Ekranda 1484 dolar kar çekimini görmekteyiz. Hemen Halil abinin yorumuna baktığımda Temmuz ayı zero para hocam, ayın yarısı tatille geçti. Ağustos ayına daha bereketli geçmesi dileğiyle. Bu çok güzel. Halil abinin yaptığı gibi hem gezerek hem işlemler açarak hayatımıza devam edebiliriz. Çünkü platformun mobil uygulaması telefonda bize en doğru tek çizgiyi gösteriyor. Bu da yetmezmiş gibi seçtiğimiz bildirimlerle, favori bildirimleriyle bizi yakından uyarıyor. Trend değişiklikleri olduğunda sadece bize kalan doğru zamanda, doğru anda, doğru seans tepkileriyle doğru çizgiyi eşleştirip pozisyon çevirebilmekte kalıyor. Ben de hafta içi her sabah 10 ile 10.30 civarında haftalık podcast analizimi yaptığım için de bölgeler belli oluyor ve onunla birlikte ilerleyebiliyoruz. Dün piyasa kapanmadan önceki son fotoğrafına baktığımızda Ağustos ayının ilk işlemlerinde 1314 dolar karı görmekteyiz. İşlemlere dikkatlice baktığımızda 3296'dan başlayan karlar var. Hatta 3280'den başlayan işlemler var. Gann Tayfı neredeydi arkadaşlar? 3275'lerdeydi. Yani Gann tayfındaki destek tepkisini almış, bir gün, iki gün, 3 gün bekletmiş ve onun sonrasında piyasa kapanırken artık 3340'lara doğru geldiğinde işlemlerden çıkmış. Yani tamamen tek çizgiyle Gann tayfının destek tepkisiyle doğru yerden işlemleri almış. Öyle lot lotla işlemler yok. 1000 dolar olmasına rağmen karı 0.05, 0.05, yani işlemden emin oldukça karda kademe eklenmiş. Artık bölge üstünde kapattıkça, band geçişi gerçekleştikçe karda kademe işlemler eklenmiş. Hemen yorumuna baktığımda FED faiz kararıyla destekten çapayı attık hocam. 2 gün önce tarım dışı ile de olmuşları topladık. Ağustos hızlı başladı. Gayet güzel. Tebrik ederim abi. Hız kesmeden devamını bekliyorum.